Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere kaynama ve kaynamaya başlama sıcaklığını anlatacağız. Diğer dersimizde malumunuz buharlaşma nedir? Buharlaşma hızına etki eden faktörler nelerdir? Onlardan bahsetmiştik. Şimdi buharlaşmaya çok benzeyen kaynamadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet. Bakınız. Şöyle bir sıvı olsun arkadaşlar. Bakın buharlaşmayı anlamıştık. Şimdi buharlaşmadan bağlantı kurarak kaynamaya geçiş yapmaya çalışacağım. Bunun yine gündelik hayattan örnek su olsun arkadaşlar. Bakınız ben bunun sıcaklığını T santigrat derece olsun. Yavaş yavaş artırırsam su her sıcaklıkta malumunuz veya sıvılar her sıcaklıkta kaynar idi. Yavaş yavaş tanecikler arkadaşlar ne yapar? Yüzeyden buhar fazına geçer. Ben sıcaklığı biraz daha artırırsam buhar fazına geçecek tanecik sayısı ve hızı artar deriz. Biraz daha artıralım, biraz daha artıralım. Bu hız ne olur arkadaşlar? Daha çok artar deriz. İşte malumunuz suyun kaynama noktasının biz 100 santigrat derece olduğunu biliyoruz. Sıcaklığı artırdıkça, 100 santigrat dereceye geldikçe açığa çıkan buhar sayısı ve buharlaşma hızı artacaktır. Aynı zamanda diyelim ki arkadaşlar 100 santigrat dereceye geldiğimiz zaman artık buharlaşma dediğimiz şey bitecektir. Yani bir yerde buharlaşma maksimum hale gelecektir. Biz buharlaşmayı suyunun yüzeyinde kabul ederiz. Fakat belli bir sıcaklığı yakaladıktan sonra artık tüm tanecikler, bakınız suyun içerisinde olan da sadece yüzeyinde değil, suyun içerisinde olan tüm taneciklerinde arkadaşlar kinetik enerjileri öyle bir seviyeye gelir ki artık arkadaşlar derler ki biz de çıkmak istiyoruz. Biz de varız. Sadece yüzeydekiler değil, biz de çıkmak istiyoruz derler. Dolayısıyla ben suya 100 santigrat derecelik bir sıcaklık verdiğim zaman o sıvıdaki taneciklerin kinetik enerjileri artık birbirlerini kıracak hale gelir ve sıvının neresinde olursa olsun tanecikler arkadaşlar sıvıyı terk etmek isterler diyoruz. Farkı biraz anladınız zannedersem. Buharlaşmada üstüne basa basa demiştik ki buharlaşma sıvının yüzeyinde olur. Neden hocam aşağılarda olmuyor da yüzeyde oluyor? Şöyle demiştik arkadaşlar. Belirli sıcaklıkta sıvının yüzeyindeki taneciklerin kinetik enerjileri veya bağlanma enerjileri daha düşük olduğundan dolayı onlar çok çabuk ve çok kolay bir şekilde ortamdan ayrılabiliyorlar.
İçerideki sıvıları tutan bir sürü kuvvet olduğundan dolayı onlar ayrılamıyor diyoruz. Peki şimdi aşağıdakiler de nasıl ayrıldı? Şimdi arkadaşlar diyoruz ki ben sıcaklığı artık çok ciddi manada arttırdım. 100 dereceye getirdim. Artık bütün moleküller arkadaşlar 100 derecenin etkisiyle birbirleri arasındaki kinetik enerjiyi, var olan kinetik enerjinin etkisiyle birbirleri arasındaki etkileşimi kırarak sıvıdan ayrılmak isteyeceklerdir diyoruz. İşte buharlaşmanın maksimum olduğu, arkadaşlar bu duruma biz kaynama denir diyoruz. Demek ki kaynama neymiş arkadaşlar? Kaynamada buharlaşma maksimum olacak. İkincisi kaynama belirli sıcaklıkta olacak. Belirli sıcaklıkta olacak. 100 dereceyi gördükten sonra arkadaşlar her yerinde kaynadı. Evet, başka bir tanımımız şudur kaynamayla alakalı arkadaşlar. Atmosfer basıncının sıvı buhar basıncına eşit olduğu andır diyoruz arkadaşlar. Kaynama budur. Demek ki kaynama neymiş arkadaşlar? Sıvının her yerinde oluyormuş. Bunu tekrar yazalım. Sıvının her yerinde olur, her yerinde olur. Belirli sıcaklıkta olur ve buharlaşma burada maksimum olur diyoruz. Peki, notumuza bakalım. Bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğu anda kaynamaya başlar. Bunu söylemiştik. Dış basınç 1 atm iken meydana gelen sıcaklığa kaynama noktası denir, kaynama sıcaklığı denir. Kaynama belirli bir sıcaklıkta ve sıvının her yüzeyinde olur diyoruz arkadaşlar. Zannedersem arkadaşlar buharlaşmayla arasındaki farkı gördük. Bunu tekrar söyleyeceğim. Evet, şimdi kaynama noktasına etki eden faktörlere bakalım. Kaynama noktasını neler belirler? Kaynama noktası neyle farklılık arz eder? Birincisi sıvının cinsiyle kaynama noktası değişebilir. Açık hava basıncıyla değişebilir ve arkadaşlar sıvının saflık derecesiyle de değişebilir. Bunlara şimdi beraber göz atalım. Evet, kaynama noktasını etkilenen faktörlerden birincisi sıvının cinsi diyoruz. Arkadaşlar buna beraber bakalım. Evet. İki tane kabımız olsun. Kabımız olsun. Buradan birincisi arkadaşlar H2O, ikincisi de eter olsun. CH3O, CH3 organik bir madde arkadaşlar. Bunun kaynama noktasının Kaynama noktasının 100 santigrat derece olduğunu düşünelim. Bunun kaynama noktası arkadaşlar 25 santigrat derece gibi. Çok çabuk buharlaşmaya geçiyor. Bakınız buradan H2O ve H2O arasında bir etkileşim var. Burada da CH3O, CH3 ve CH3O, CH3 molekülleri arasında bir etkileşim vardır diyoruz. Su moleküllerinin kaynama noktası daha büyük olduğundan dolayı arkadaşlar daha büyük. Bunun sebebi şudur. Tanecikler arası şu etkileşim H2O H2O arasındaki etkileşim daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. Eter eter molekülleri arasındaki etkileşim de daha zayıf olacağından dolayı su moleküllerini kırmak için vereceğim enerji eter molekülleri arasındaki bağları kırmak için vereceğim enerjiden tabii ki daha fazla olacaktır. Ben 100 santigrat derecelik bir sıcaklık verdiğim zaman onun kinetik enerjisi ancak suyu buhar fazına geçirecekken ben burada arkadaşlar 25 santigrat derecelik, 26 santigrat derecelik bir sıcaklık verdiğim zaman onun kinetik enerjisiyle ancak eter molekülleri buhar fazına geçecektir diyoruz. Yani özetle şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sıvının cinsinde şu cümleyi bilelim. Moleküller arası etkileşimi büyük olan sıvıların kaynama noktası, kaynama sıcaklığı daha fazladır deriz. Daha fazladır deriz. Arkadaşlar yazdığım şu cümleyi özellikle not etmenizi istiyorum. Bir daha söylüyorum. Moleküller arası etkileşimi büyük olan sıvıların kaynama sıcaklığı daha fazladır deriz. Peki burada küçük bir sıkıntı var. Şimdi şöyle diyebilirsiniz hocam süper. Yani moleküller arasına bakacağım ben. Hangisinde büyükse onun kaynama noktası daha büyüktür. Onu anladım. Ama ben moleküller arasındaki etkileşimin büyük veya küçük olduğunu nasıl anlayacağım arkadaşlar? Bundan önceki konumuzda izah etmiştim. Bakınız bağlarda bağ sağlamlığına bakıyorsunuz. Sağlamlığı. Şunu demiştik. İyonik bağ ve metalik bağın kuvveti en fazla. Sonra kovalent bağ dedik arkadaşlar. Sonra iyon dipol dedim. İyon dipol. Sonra dipol dipol. Sonra dipol dipol diyoruz. Şuraya hidrojen bağını yazalım. Hidrojen bağı, sonra iyon dipol, sonra dipol dipol şeklinde gider dedik. Arkadaşlar moleküller arasındaki bağın etkileşimine bakarken bunu göz önünde bulunduracağız. Mesela şöyle söyleyelim.
Bakınız bir CH3OH olsun arkadaşlar. Bir de hidroklorik asit kabul edelim arkadaşlar. Şimdi bunların kaynama noktalarını karşılaştırırsak nasıl bir değerlendirmede bulunmamız lazım? Bakınız, iki tane molekül arasında hangi bağ bulunur? CH3OH, burada da HCl, HCl diyoruz. Daha önceki konularımızda bağları anlatırken arkadaşlar hidrojen bağından bahsetmiştik. Dipol dipol bağlarından bahsetmiştik. Bakınız, hidrojenin fonlu bileşikleri varsa fonlu bileşikleri burada moleküller arasında hidrojen bağı bulunur dedik. Bakın, metil alkolün moleküller arasında hidrojen bağı olduğundan ve hidrojen klorüre bakıyorum. Bu bir dipol madde. Dipolü biliyoruz artık. Kutuplu olduğundan dolayı dipol. Dipol diyorum, hatırlayınız. Burada da arkadaşlar iki tane dipol madde olduğundan dolayı moleküller arasında dipol dipol etkileşim olacaktır. Biz her zaman zayıfların kuvvetlisi olan hidrojen bağının dipol dipolden daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Bakınız, madem hidrojen bağı kuvvetlidir dipol dipolden, madem hidrojen dipol dipolden kuvvetliyse hidrojen bağı içeren birinci kabımızın kaynama noktası, birinci kabımızdaki sıvının kaynama noktası ikinci kaptaki sıvının kaynama noktasından büyük olacaktır diyoruz. Neye baktım arkadaşlar ben şimdi? Sıvıların molekülleri arasındaki bağın çeşidine baktım. Bağın çeşidi. Buna göre bağ kuvvetliklerini biliyoruz. Birinci kapta hidrojen bağı var. İkinci kapta dipol dipol var. Tabii ki hidrojen bağı daha güçlü olacağından dolayı dipol dipolden birinci kabımızın kaynama noktası büyüktür. Kaynama noktası 1 büyüktür 2 diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Mesele anlaşıldı galiba. Bunu da geçiyorum. Evet. İkincisi açık hava basıncı veya biz buna rakım da diyebiliriz. Rakım eşittir yükselti. Yükselti. Evet arkadaşlar, şöyle bir notumuz var. Yükseklere çıkıldıkça, yükseklere çıkıldıkça veya rakım arttıkça, rakım arttıkça şöyle deriz. Açık hava basıncı, bunu karıştırmayalım. Açık hava basıncı azalır.
Buna bağlı olarak arkadaşlar kaynama noktası ise düşer, düşer deriz arkadaşlar. Evet. Şimdi notumuzu okuyalım. Bir sıvının kaynama noktası sıvı üzerindeki dış basınç arttıkça yükselir, dış basınç azaldıkça düşer. Rakım arttıkça açık hava basıncı düşer deriz. Yani biraz daha somut yazacak olursak şurada bir kabımız olsun. Arkadaşlar su olsun. Şurada da bir kabımız var. Burada da su. Bakınız burası Alanya. Burası Alanya. Burasının da Konya olduğunu düşünelim. Çaydanlığımıza bir miktar su koyduk. Çay yapacağız arkadaşlar. Alanya'da su 100 santigrat dereceyi gördüğü zaman bizim çayımız kaynamaya başlar. Konya'da ise arkadaşlar basınç daha düşük olacağından dolayı, Konya Alanya'ya göre daha yüksek olduğundan dolayı atıyorum 96 santigrat derecede çayımız kaynamaya başlar diyoruz. Son özetliyorum. Yükseklere çıkıldıkça, yukarılara doğru çıkıldıkça arkadaşlar basınç düşeceğinden dolayı aynı sıvının kaynama noktası da düşer diyebiliriz arkadaşlar. Budur. Peki. Evet, kaynama noktasına etki eden faktörlerden sonuncusu sıvının saflık derecesi. Sıvılarda <clears throat> uçucu olmayan katı maddeler, uçucu olmayan katı maddeler derken hemen arkadaşlar neyi anlıyordum? Tuz gibi, şeker gibi çözünebilen katılar anlıyorum. Sıvılarda uçucu olmayan katı maddeler çözündüğünde kaynama noktaları yükselir. Bu katılar çözündüğünde çözeltinin buhar basıncı düşer. Çözeltinin buhar basıncını dış basınca eşitlemek için sıcaklığı yükseltmek gerekir. Özetle şudur arkadaşlar. Bakınız diğer dersimizde benzer bir konu anlattık. Sıvının saflık derecesi diyorum. Şu su olsun. Burada su artı şeker, şerbet olsun. Su artı şeker diyelim. Arkadaşlar hacimleri V, V, V olsun. Bunun içerisinde mesela 100 gram şeker olduğunu, bunun içerisinde de 200 gram şeker olduğunu kabul edelim. Şimdi kaynama noktalarına beraber bakalım. Deniz seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Deniz seviyesi. Suyu bilirsiniz. Kaynamasını 100 santigrat derece kabul ettim. Arkadaşlar şerbetin kaynama noktası da suya göre daha fazla olacaktır. Sebebi şudur.
Mikroplanda şu C6H12O6 molekülü olsun. Bunun etrafını arkadaşlar çözünebilmesi için şekeri suya attığım zaman hemen hemen su molekülleri onları gelir karşılar. Yani tüm şeker molekülleri tek tek su molekülleri tarafından ayrı ayrı sarılır arkadaşlar. Ayrı ayrı sarılır. Dolayısıyla bakınız şu ortadaki şekil, şeker kabul ettim. Etrafında da ne olacak? Su molekülleri saracak. Bakınız şeker ile su molekülleri arasında bir etkileşim olacak. Her bir su molekülü şeker molekülüne ayrı ayrı arkadaşlar çekim uygulayacak. Yeni bir bağlanma. Sadece suda birinci kabımızda arkadaşlar hidrojen bağı varken burada hidrojen bağının yanında yeni hidrojen bağları oluşacak. Yeni etkileşimler oluşacak şeker moleküllerinden dolayı. Dolayısıyla ikinci kabımızda arkadaşlar su daha zor ayrılacaktır. Neden? Yeni bir bağ oluştu. İkinci bir bağ geldi. Bunlardan ayrılmak için su moleküllerinin şekerden ayrılması için ben burada daha çok sıcaklık vermem gerekiyor. Kinetik enerjisini daha çok arttırmam gerekiyor ki buharlaştırabileyim, daha doğrusu kaynatabileyim. Dolayısıyla özetliyorum, bitiriyorum, toparlıyorum. 100 santigrat, ben bunun kaynaması için arkadaşlar 100 santigrat derecelik bir sıcaklık verirsem kaynar. Burada ise 100'den daha fazla vermem lazım ki kaynayabilsin. Mesela 110 santigrat derece. Üçüncü kabımız için mesela 120 santigrat derecede kaynar deriz. Evet, özetleyecek olursam diyorum ki bir sıvı içerisinde çözülmüş uçucu olmayan katı madde, şeker gibi, tuz gibi ne kadar fazlaysa o sıvının, o çözeltinin kaynama noktası o kadar yüksek olur deriz arkadaşlar. Safsızlık ne kadar fazla, kaynama noktası o kadar fazla olur deriz. Evet, bu da anlaşıldı galiba. Evet, şimdi kaynama noktasına etki etmeyen faktörler var arkadaşlar. Burası da bizim için önemli. Bakınız, kaynama noktasına etki eden faktörler yazalım. Biraz önce söyledik. 1. Sıvının cinsi. 2. Sıcaklık. 3. Safsızlık diyoruz. Safsızlık. Evet.
Şu rakım yazacaktık değil mi arkadaşlar? Rakım. Şimdi kaynama noktasına etki etmeyen faktörler. Bakın arkadaşlar, sıvının kütlesi bu kaynama noktasını kesinlikle değiştirmez diyoruz. Birinci maddem için şöyle bir açıklamada bulunayım. Şurada su olsun. Burada arkadaşlar yine su. Bunun içerisinde 1 kilogram su. Bunun içerisinde 2 kilogram su olsun. Kütleleri farklı. Ama arkadaşlar kaynama noktasına bakacak olursak her ikisi de 100 santigrat derecede kaynamaya başlayacak deriz. 2 kilogramlık su daha çok ısı alacak, daha geç kaynayacak ama 100 santigrat dereceyi görünce kaynayacak. Bu ise daha çabuk kaynayacak, 100 santigrat dereceyi görünce kaynayacak. Demek ki sıvımızın kütlesi ne kadar farklı olursa olsun arkadaşlar kaynama noktası kesinlikle değişmez diyebiliriz. Kaynama sıcaklığı sıvının kütlesine bağlı değildir diyoruz. Evet. İkinci olarak sıvının ilk sıcaklığı. Bunu da izah edeyim. Bakınız yine ilk iki kabımız olsun. İki kabımız. Burada etil alkol olduğunu varsayıyorum. C2H5OH. Bunun arkadaşlar kaynama noktası 78 derece. Fakat bunun sıcaklığının, başlangıç sıcaklığının 25 santigrat derece. Bunun ise mesela 45 santigrat derece olduğunu kabul edelim. İki tane sıvımız var. Ben bunları kaynatırsam bir ocağın üzerine korsak arkadaşlar yavaş yavaş ısınacaktır ve 78 santigrat dereceyi görünce kaynayacaktır. 25'ten 78'e çıkınca kaynayacaktır. İkinci kabımız ise yavaş yavaş ısıtırsam 45 dereceden itibaren ısıtmaya başlıyorum. Burada da arkadaşlar sıcaklık 78 santigrat dereceyi gördüğü zaman kaynamaya başlayacaktır. Demek ki sıvıların ilk sıcaklıkları arkadaşlar bizim için önemli değil. Kaç dereceden başlarlarsa başlasınlar illaki kaynama sıcaklıklarını gördükleri zaman arkadaşlar kaynarlar diyoruz. Evet, kaynama noktasına etki etmeyen faktörlerden birisi de neymiş? İkinci maddemiz sıvının ilk sıcaklığıdır diyoruz. Son olarak ısıtıcı gücü. Isıtıcı gücü. Bakınız arkadaşlar evimizde çay yapalım. Şurası küçük bir ocak olsun. Şurada enerjisi yüksek. Bunu da büyük ocak içerisine koyalım. Her şey eşit. V hacim, V hacim. Aynı ortam, aynı ortam olsun. T santigrat derece, T santigrat derece dersem arkadaşlar. Bakınız. Isıtıcı gücü şudur. Ocağın gücü, ocağın daha çok ısı vermesi veya daha az ısı vermesi. Küçük ocakta mesela 15 dakikada arkadaşlar kaynatabiliyorum ve 15 dakika sonunda 100 santigrat dereceye geliyorsam Burada ise mesela 10 dakika içerisinde 100 santigrat dereceye gelirim derim. Yani ısıtıcı gücü arkadaşlar fark etmez diyoruz. Isıtıcı gücü sadece neyi değiştirilmiş? Sıvının kaynaması için geçen süreyi değiştirir. Eğer ısıtıcı gücü yüksekse sıvı daha çabuk kaynar, daha düşükse daha geç kaynar. Ama ısıtıcı gücü ne olursa olsun kesinlikle madde yine aynı santigrat derecede kaynamaya başlayacaktır diyoruz. Isıtıcı gücü de arkadaşlar demek ki bir sıvının kaynama noktasını değiştirmez. Sadece kaynaması için gerekli olan süreyi değiştirir diyebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar özetleyecek olursak, bakınız buraya kadar buharlaşmadan bahsettim. Buharlaşma dedik ve buharlaşmayı etkilenen faktörler. Daha sonra da arkadaşlar kaynama ve kaynama sıcaklığına etkilenen faktörler dedik. Buharlaşma ile kaynama arasında birkaç tane farklı özellik var. Birincisi buharlaşma, şunu demiştik, sıvının sadece yüzeyindeki tanecikler buharlaşır dedik. Kaynamada arkadaşlar sıvının kinetik enerjilerinin artmasıyla hem yüzeyindeki hem de aşağıdaki taneciklerin hepsi buharlaşır. Sıvının her yerinde, her tarafında buharlaşma olur dedik. Evet, ikinci olarak buharlaşmada maddenin sıvı olduğu her sıcaklıkta kaynar, her sıcaklıkta olur ve kaynamada arkadaşlar belirli sıcaklıkta olur demiş idik. Su için 1 santigrat derecede de buharlaşır, 10 derecede de buharlaşır, 25 derecede de buharlaşır deriz. Ama arkadaşlar kaynamaya geldiğimiz zaman sadece 100 santigrat derecede kaynamaya başlar. Belirli sıcaklıkta kaynar deriz arkadaşlar. Evet, bununla alakalı bir soru çözelim. Evet, bazı illerin deniz seviyesinden yükseklikleri ve bu illerde suyun kaynama sıcaklıkları aşağıda verilmiştir. Buna göre saf suyun bu illerde kaynama sıcaklıkları K1, K2, K3 aşağıdakilerden hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar olay şu. Bakınız. İzmir'de rakım neymiş? 2 metre. İzmir'de rakım 2 metre. Ankara'da yükselti 938 metre ve Ağrı'da arkadaşlar yükselti 1632 metreymiş. Evet. Yani şöyle diyebilirim.
Şu şekilde. Burada İzmir var. İzmir deniz seviyesi. Şurada arkadaşlar daha yüksek Ankara, daha da yüksek Ağrı'da burada diyebiliriz. Şimdi bunların arkadaşlar kaynama sıcaklıkları nasıldır? Bunu soruyor bize. Biz şunu söylemiştik. Bakınız. Rakım arttıkça yükselti. Rakım arttıkça kaynama sıcaklığı, kaynama noktası düşer demiştik. Bir daha söyleyelim. Yükseklere çıkıldıkça deniz seviyesinden, yani rakım arttıkça kaynama noktası düşer. Arkadaşlar bunları not ettiniz zannedersem her zaman karşımıza çıkar. O zaman deniz seviyesinde su, evet su demiş, 100 santigrat derecede kaynarsa daha yukarılarda Ankara'da mesela 100'den daha az 96 santigrat derecede kaynayacak. Ağrı'da arkadaşlar 92 santigrat derecede kaynayabilir deriz. Buna göre K1 en büyük İzmir'de, K2, K3 deriz arkadaşlar. Evet. Başka bir sorumuz. Diğer değişkenler sabitken aşağıdakilerden hangisinin değişimi sıvının buharlaşma hızını etkilemez? Sıvının buharlaşma hızını etkilemez diyor arkadaşlar. Demek ki 4 tanesi buharlaşma hızını etkiliyor. Bir tanesi etkilemeyecek. Onu arıyoruz. Maddenin molekül yapısı arkadaşlar, bu molekül yapısı etkiler. Ne demek bu? İşte moleküller arası bağ çeşidi diyebilirim. Bağ çeşidi. Yani moleküller arasında hidrojen bağı mı var, dipol dipol mü var, polar mı, apolar mı? Ona göre moleküller arasındaki kuvvet değişir. Kuvvet değiştiğinden dolayı da arkadaşlar buharlaşma değişebilir deriz. Ortamın nem oranı da arkadaşlar buharlaşmayı değiştirir. Değiştirir. Buharlaşma hızını değiştirir. Şöyle demiştik arkadaşlar. İşte deniz seviyesi, deniz kenarındaki iller daha nemli olduğundan dolayı oralarda buharlaşma daha düşük olur diyebiliriz. İşte İç Anadolu gibi daha yüksek yerler daha kuru olduğundan, nem oranı düşük olduğundan dolayı Konya gibi şehirlerde de arkadaşlar buharlaşma hızı daha yüksek olur. Ortamın nem oranı buharlaşma hızını değiştirir, etki eder deriz. Sıvının yüzey alanı arkadaşlar. Sıvının yüzey alanı. Tabii ki bunu da söylemiştik. Sıvının yüzey alanı ne kadar fazlaysa, buharlaşma hızı o kadar Fazla olur. Fazla olur demiştik bunu da. İşte bir tencere düşünelim. S yüzey alanında olsun. Başka büyük bir tencere düşünelim. 2S yüzey alanında olsun. Tabii ki 2S'den birim zamanda açığa çıkacak buhar tanecikleri 1S'ye göre daha az olacaktır. Veya şöyle söyleyebilirim. İşte bir tane su bardağı demiştik. Bir de daha genişçe olan bir tencere demiştik. Bütün şartlar eşitken S yüzey alanı, buna da 3S yüzey alanı dersem tabii ki tencerede açığa çıkan buhar tanecik sayısı daha fazla. Dolayısıyla buharlaşma hızı daha fazla olur deriz arkadaşlar. Etkiler, etkiler, etkiler. Sıvının miktarı. Sıvının miktarı. Arkadaşlar sıvının miktarı etkilemez. Bu dursun. Buna tekrar dönelim. Havanın rüzgarlı olması. Tabii ki arkadaşlar havanın rüzgarlı olması buharlaşma hızını etkiler diyoruz. İşte rüzgarlı havalarda işte ıslak çamaşırların daha çabuk kuruduğunu söyleyebiliriz. Sebebi ise rüzgar arkadaşlar çamaşırlara vakum etkisi yapıyor. Üzerindeki nemleri götürdüğünden dolayı daha nemsiz, daha kuru bir ortam varmış gibi düşünüyor ve sıvılar çamaşırdan daha kolay çıkabiliyor. Buharlaşma daha fazla oluyor. Buharlaşma hızı daha fazla oluyor diyebilirim. Sıvının miktarı arkadaşlar bu buharlaşma hızına etki etmez. Sıvının buharlaşma hızını etki eden faktörlerden bahsederken bundan bahsetmemiştim. Bakınız cevabımız Diyarbakır. Şöyle söyleyebilirim. Şurada S yüzey alanında bir su olsun arkadaşlar. Nereye çizeyim? Bir de şurada da S yüzey alanında bir su olsun. Her şey eşitken basınçlar eşit, sıcaklıklar T santigrat ve T santigrat her şey eşitken bakın yüzey alanları da eşit ama kütleleri eşit değil. Bu mesela 2 kilogramlık su olsun, bu ise 6 kilogramlık su olsun. İşte arkadaşlar burada buharlaşma hızları kesinlikle iki kapta birbirine eşittir deriz. Neden öyle? Yüzey alanları eşit, sıcaklıkları eşit, maddenin cinsleri eşit, işte rakımlar, basınçlar eşit. Dolayısıyla burada sıvının, suların miktarları, kütleleri buharlaşma hızına etki etmez deriz arkadaşlar. Evet. Bir dahaki dersimizde yine arkadaşlar sıvıların buharlaşma hızları ve kaynama noktasıyla alakalı sorular çözelim. İkincisi yine denge buhar basıncını beraber işleyelim. Teşekkürler, iyi günler, iyi çalışmalar arkadaşlar.